İstanbul'da 19 yıl önce kaybolan matematik öğretmeni Hikmet Akçay'ın cinayete kurban gittiği zaman aşımına aylar kala çözülen dosyayla ortaya çıktı. İstanbul Emniyet Müdürü Selami Yıldız'ın talimatıyla zaman aşımına uğramasına az zaman kalan dosyaları tekrar raftan indiren Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ekipleri bir cinayeti ortaya çıkardı. Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ekiplerinden oluşturulan özel ekip, 2 Mayıs 2006 tarihinde yapılan bir kayıp müracaatını incelemeye aldı. Müracaatı yapan İsmet Akçay, öğretmen olan kardeşi Hikmet Akçay'dan 2-3 gündür haber alamadıklarını ve hayatından endişe ettiklerini söyledi. Kayıp Şahıslar Büro Amirliği tarafından tozlu raflardan indirilen dosyada Hikmet Akçay'ın o zaman ortaokulda öğrencisi olan Esin B. ve ailesiyle sık sık görüştüğünü tespit etti. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ'de çalıştığı öğrenilen Esin B.'nin geçmişini inceleyen polis ekipleri, onun kayıp olan Hikmet Akçay'la üniversiteye başlamasına rağmen hiç irtibatı kesmediğini belirledi. Çocukluk döneminde de Hikmet Akçay'ın evine gidip geldiği öğrenilen Esin B'nin zaman zaman maddi destekte aldığı belirlendi. Polis yaptığı incelemede Hikmet Akçay'ın telefonunun kapandığı 27 Nisan 2006 tarihine odaklandı. Bu tarihte Esin B. ile sık sık telefonla konuşan Kocaeli'nde üniversite arkadaşı Zemçi S., lisedeki matematik öğretmeni Erdoğan Y. ve kuzeni Hakan D. polisin incelemesi altına girdi. Yapılan çalışmalarda HTS kayıtlarında 27 Nisan 2006 tarihinde bu kişilerin beraber hareket ettikleri belirlendi. Kayıp Şahıslar Büro Amirliği ekipleri çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte operasyon için düğmeye basıldı. 24 Kasım tarihinde Öğretmenler Günü'nde özel harekat polislerinin de katıldığı bir operasyon düzenlendi. İstanbul ve Gaziantep'te düzenlenen operasyonda Esin B., Erdoğan Y., Zemçi S. ve Hakan D. gözaltına alındı. Gözaltındaki 4 şüpheli emniyet ve savcılıktaki işlemlerinin ardından sevk edildikleri sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Gayrettepe'de bulunan Asayiş Şube Müdürlüğü'nde sorgulanan şüpheliler ilk anda olayı inkar etseler de sonradan verdikleri ifadelerde film senaryolarını aratmayan cinayetin detayları ortaya çıktı. Polis de verdiği ifadesinde Esin B. cinayeti işlediğini kabul etti. Olay günü Hikmet Akçay'ın Kocaeli'ne geldiğini anlatan Esin B., önce evime gelmek istedi.
Kabul etmeyince bir alışveriş merkezinde buluştuk. Yine aynı konu nedeniyle tartıştık. Daha sonra alışveriş merkezinden alışveriş yapıp benim evime geçtik. Eve gittiğimizde bir kez daha tartıştık. Bu sırada benim boğazıma sarılarak boğmaya çalıştı. Ben de onu ittim. Yere düşünce hareketsiz kaldı. Mutfağa gidip bıçak aldım. Cinnet geçiriyordum. Tam olarak ne yaptığımı hatırlamıyorum. Bir anda ortalık kan oldu dedi. Polis yaptığı incelende o tarihte aynı bölgede yakılmış olarak cesedi bulunan Hikmet Akçay'ın kimliğinin tespit edilemediği bir süre bekletildikten sonra kimsesizler mezarlığına gömüldüğünü belirledi. Cinayetin zaman aşımına uğramasına 5 ay kala Kayıp Şahıslar Büro Amirliği tarafından yakalanan şüpheliler işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildiler.